Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekip Minecraft oynuyoruz.
Evet, burada kalırsak kötü olur.
Evet, Ahmet Uğur burada. Hacı'yı bulamadık biz.
Evet arkadaşlar.
Mehmet bak böyle oluyor
Oo.
Böyle.
kanka. Mehmet böyle oluyor bak. Bak şimdi. Gördün kanka.
Aynen.
Alamıyoruz. Uğur şöyle derinliklere doğru gidelim mi? Gel.
Hayırdır belki ben onun için kıracağım.
Uğur gel beraber gidelim.
Arkadaşlar ben her şeyi görmüşüm.
Meşale var bende.
Evet.
Oo, kömür.
Ben de konuşmadım yani.
Baba.
Birazcık bekleyin. Evet arkadaşlar, böyle maden buldum ve madende kömürler var.
Lan.
Onları alıyorum ben.
Alalım arkadaşlar. Aldım. Abi bu nasıl bir şey be?
Var ya abi, cennet.
Oo, demirim 5 tane arkadaşlar. Fırınım da var. Çok iyi bence.
İki tane kömürüm var arkadaşlar. Daha yeni kazmaya başladık. Ve Uğur önünden çekilirse kazacağız.
Evet arkadaşlar. Ya yürü git abi ya. Benden buldun.
Neyse. Evet arkadaşlar, buradan
Evet arkadaşlar.
Uğur.
Alalım.
kömürleri devam ettiriyoruz.
Evet de evet yani. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar.
Aynen.
Bu ne abi? Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar.
Arkadaki meşaleyi al Uğur. Arkanda bir meşale var. Meşale.
Evet.
Oo.
Evet arkadaşlar, böyle burada kömürleri de aldım yani.
Abi şurada şey.
Şöyle buradan çıkalım biraz.
Oha hayalet öldü orada.
Çıkalım arkadaşlar buradan.
Uğur öldün mü?
Bayağı bir yer buldum arkadaşlar. Oradan oraya, oradan oraya yani.
Arkadaşlar şu chest'i açamadım.
Bitmiyor. Sonu yok yani.
Kanka onu kır. İçinde ne varsa çıkabilir. Kırdım. İçinden bir şey çıktı. Evet.
Ses lazım olur bize.
Bir tane daha orada yerde. Evet var.
Oo abi.
İnşallah bunun içinden bir şey çıkar arkadaşlar.
Uğur sen madende misin?
Oğlum ben madendeyim ama bir şey bulamadım daha.
Çıkmadı. Öyle yani.
Kömür falan valla.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Kanka benim şarjım 5 de onu bir şey yapabilir miyiz?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demircinin evindeyiz.
Mehmet.
Ha.
Şu benim şarjım azalıyor da kanka onu bir yapabilir miyim?
Nasıl yapacağız oğlum?
Şarj aletiyle.
Ben de şarj aleti mi?
Ev var ama kanka.
Direkt buradan geçelim arkadaşlar. Şöyle bakalım ve bulduk arkadaşlar. Yani buluyoruz. Çok kömür var. Bu kömürü de alıp çıkalım arkadaşlar isterseniz.
Arkadaşlar Mehmet ölürse oralarda bir sürü kömür buldu.
Arkadaşlar ben de almıyor ya.
Evet arkadaşlar, böyle oluyor, bizde de böyle. Hah, oldu, geldi.
Bizde
Oyun geldi. Hacı'yı bir türlü bulamadık. Gizemli kaynak neresiymiş?
Kanka benim şarjım yok, onun için videoyu çekemem.
Aynen kardeş, ben de zaten çekiyorum. Ve zaten ben de sonlandırdım.
Evet arkadaşlar.
Madenden çıkalım ve videoyu sonlandırayım ben de. Yani ikinci bölümde devam ederiz arkadaşlar. Bundan sonra zaten direkt bundan sonra direkt zaten
Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
ikinci bölüme geçmeyi şey olur arkadaşlar.
İlerleyen zamanlarda daha da çok video atacağız. Hepinize merhaba.
He, ben bir videonun sonunu yapayım da kanka siz ne
Hadi.
Evet arkadaşlar, ben de şunları alayım.
yapıyorsanız yapın.
Videoyu sonlandırayım ben de.
Evet, videoyu sonlandırıyoruz. Tekrardan görüşmek üzere.